Fulcanelli, gerçek adı bilinmeyen, kimliği hala tartışma konusu olan esrarengiz bir simyacı. bin dokuz yüz yirmilerde Fransa'da ortaya çıktı, felsefe taşı ve sonsuz yaşam sırlarını çözdüğünü iddia etti. Üstelik sadece eski metinleri yorumlayan biri değil, dünya üzerindeki gotik katedrallerin duvarlarına gizlenmiş simyasal sembolleri çözebilen tek kişi olduğunu söylüyordu. Fulcanelli'nin en şaşırtıcı iddiası ise bin dokuz yüz otuz yedide geldi. Yaklaşan nükleer yıkımdan bahsetti. Daha atom bombası bile icat edilmemişken ona göre evren ışığın kontrol edilmesiyle yok edilebilirdi. Bu kehaneti nedeniyle Fransız istihbaratı ve Nazi bilim insanlarının peşine düştüğü söylenir. Tam bu kaosun ortasında Fulcanelli bir anda ortadan kayboldu. Bazıları onun felsefe taşını bulduğunu ve ölümsüzlüğe ulaştığını iddia etti. Hatta bin dokuz yüz elli üçte, yani kaybolduktan yirmi yıl sonra bir nükleer fizikçi onu gençleşmiş bir halde gördüğünü öne sürdü. Bugün hala ortada bir ceset yok, bir mezar yok. Sadece ardında bıraktığı iki kitap ve bitmeyen sorular var. Fulcanelli gerçekten ölümsüzlüğü mü buldu? Yoksa tarihin en büyük aldatmacalarından birinin kahramanı mıydı?